Baskısı var Efe. Efe uzun gönderdi. Savunma Deniz. Deniz Ramazan girdi araya. Ramazan kaleci Deniz var. Ramazan döndü pasını attı. Enes kaleci Deniz kurtardı. Enes şimdi kaptırdı, Gökdeniz'de kaldı Gökdeniz. Gökdeniz pası Evrim. Evrim. Evrim açıyı buldu, vurdu Evrim. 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 Evrim açıyı buldu, vurdu Evrim. Berdan. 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 Berdan pası Ramazan'a, Ramazan. Ramazan taşıdı topu, Ramazan pası. Baki karşıladı. Şut geldi. Deniz'de kaldı top. Baki. Baki Uğur alamadı. Savunma araya girdi orada şimdi top. Dere boyunda uzaktan bir deneme. Top dışarıda. Savunma karşıladı Muhammed. Uğur'un baskısı var. Muhammed araya girdi. Umut ayak koydu. Muhammed şimdi orta kaleye doğru. Top dışarı. Yakaladı topu Uğur. Uğur birebir de Uğur. Uğur Muhammed arkasında, Uğur taşıdı, pasını attı. Savunmada kaldı top. Baskı Uğur. Uğur topu ağlara gönderdi. Baskı Uğur. Berdan baskı var Evrim'den. Berdan. Berdan. Berdan pası Ramazan'a, çok iyi pas Ramazan. Ramazan kalecileri.
Ve kaliteli bir takıma karşı pasla neredeyse çıkmasına hiç müsaade etmedi. Hep uzun topa zorladı. Yine Uğur'un da baskısı bu dakikalarda.
Şimdi olduğu gibi aynen Muhammed yine önde baskı. Gökdeniz. Gökdeniz. Gökdeniz önde baskı. Gökdeniz. Gökdeniz. Önde baskıyla sonuca gitti KUNDUHUB. 3-0'a getirdi skoru Gökdeniz. Berdan aldı topu, Berdan. Berdan yine Deniz.
Fark o.
Deniz'in de, kaleci Deniz'in de bunda çok büyük payı var.
Evet, Deniz'in gerçekten çok güzel kurtarışları var.
Berdan iyi taşıdı topu, Berdan. Berdan çekti. Berdan yine Deniz. Umut kaldı oyunda. Umut. Umut pasını attı Muhammed. Muhammed pası, savunma. Uğur'da kaldı şimdi Uğur. Uğur 2'ye 1 geldiler. Uğur çekti. Uğur. Uğur çekti. Uğur.
Berdan da bugün çok istekli başladı. Her topu istiyor.
Metin, Deniz ayak koydu Ramazan. Ramazan çek topu Ramazan. Ramazan vurdu. Savunmadan döndü. Şut, top ağlarda gol geldi Metin. Döndü. Şut, top ağlarda gol geldi Metin. Evrim, Gökdeniz bir ver kaç. Gökdeniz geçemedi Enes. Enes sola taşıdı. Enes pası Muhammed. Muhammed'den Enes'e doğru. Enes, kaleci Deniz. Devam ediyor. Enes uzaktan Deniz blokladı. Taç. Pas şimdi Ramazan, yine Deniz, bir daha.
Tur Deniz'in işaret geldi. Pas aşarak kullanıldı Berdan. Berdan önünü açtı. Berdan az farkla dışarıda. Sıcak Dereboyu. Maç bir anda tempo kazandı. Korner kullanacak. Yerden hemen başladı. Ters bir vuruş. Deniz inanılmaz bir refleks. Evrim gitti taç atışını kullanmaya. Pas aşarak kullanıldı. Evrim, Evrim çalımlarla gitti. Evrim yerden ve topu ağlarda Samet. Evrim 3 kişinin arasında. Evrim çalımlarla gitti. Evrim yerden ve topu ağlarda Samet. Terste Berdan'ı nefis gördü. İyi bir oyun görüşü Metin'den. Berdan, Uğur ve Gökdeniz kapattı. Berdan pasını verdi şimdi Ramazan. Ramazan'ın şutu yine. Şimdi orta alanda pas hatası geldi Berdan. Berdan aradan bıraktı Muhammed. Muhammed'den nefis bir çalım. Muhammed pasını bıraktı. Ramazan savunmada, çizgide inanılmaz bir Gökdeniz. Uğur 3'e 3 geldi yine. Savunmada boşluklar bu dakikalarda Dereboyu'ndan. Gökdeniz. Gökdeniz yerden topu orada Gökdeniz. Gökdeniz kale. Gökdeniz. Gökdeniz yerden topu orada Gökdeniz.
Efe Ramazan. Ramazan gidemedi. Baki. Baki pası Samet. Samet kaleci Efe kurtardı. Dönen çıkardı topu oradan. Evrim de bırakmadı. Şimdi Baki'de kaldı. Baki. Baki Berdan dokundu alt topu. Şimdi Metin'de top. Metin. Metin. Metin çalımını attı. Metin vurdu Deniz. Muhammed top ağlarda. Metin çalımını attı. Metin vurdu Deniz. Muhammed top ağlarda.
Berdan Ramazan. Ramazan geçti. Ramazan. Ramazan gitti. Ramazan harika bir gol. Ramazan geçti. Ramazan. Ramazan gitti. Ramazan harika. KUNDUHUB karşısında skor 6-3. Şimdi Uğur işareti bekledi Uğur. Santradan kaleye direkten döndü. Ve penaltı kazandı Dereboyu. Evrim'e de bir sarı kart. Oyun Ramazan topun başında, Dereboyu'nda kaptan Ramazan. Ramazan geldi. Ramazan topu ağlara gönderdi. Farkı Ramazan geldi. Ramazan topu ağlara. Son 3,5 dakika. Ramazan Evrim'le mücadelesi. Ramazan pasını attı Berdan. Gökdeniz. Evrim top oyunda Evrim. Evrim pası Uğur. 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 Uğur topu ağlara gönder. Uğur. Ramazan pası Enes. Berdan. Faul var Uğur'dan Berdan'a. Uğur'a da bir sarı kart.